Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğulcan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gerçek yaşanmış bir hikaye anlatacağım size arkadaşlar. Şimdi gözlerinizi hepiniz bir kapatın. Şu an nerede izliyorsanız gözünüzü lütfen kapatın. Ve şunu hayal edin. Bulunduğunuz gemi batıyor. Battıktan sonra siz o geminin içinde denizin 30 metre altındasınız ve 3 gün boyunca yaşıyorsunuz. Bunu başarabilir misiniz? Evet, bunu dünyada başarabilen bir kişi vardı. Bu kişi ise Harrison Okene. Harrison'ın inanılmaz hikayesi şöyle başladı. 2013'ün Mayıs ayında 12 kişilik bir deniz mürettebatıyla denize açılan petrol arama platformuna ait 3 tekneden birisinde aşçı olarak çalışıyordu. Kendisi Nijeryalıydı. Amacı sadece çoğu Nijeryalı'nın yaptığı gibi para kazanmaktı. Mürettebat okyanusun içinde başlarına gelebileceklerini tahmin etseler de işlerini yapmak için yola koyuldular. Okyanusun bilinen hava koşullarının dışında başka riskler de vardı tabii ki başlarına gelebilecek. Bunlar da korsanlardı. Nijerya kıyılarında ticari gemilerin denize açılması oldukça risklidir. Çünkü her an korsanlar tarafından gasp edilme riskiniz vardır. Bu yüzden ticari gemiler de korsanlara karşı her zaman kapılarını kilitli tutarlar. Tüm bu risklerin farkında olan Harrison yanında olan 11 kişiyle beraber denize açılmıştı. Üstelik korsanlar kadar tehlikeli olan bir anda ortaya çıkan fırtınaları bu defa hesaba katmayarak. Her ne kadar fırtınalara alışkın olsalar da havada fırtına çıkacak gibi bir görüntü yoktu. Tek amaçları okyanusu açmak ve evlerine dönmekti. Okyanusta 37 kilometre kadar açılmışlardı. Sabahın ilk saatleriydi. Mürettebatın çoğu kapıları kilitli bir şekilde uyuyordu. Çoğu kişinin uyuduğu için fırtınayı fark edemediler. Ve fırtına çıkmıştı. Deniz birden çalkalanmaya başladı. Buna alışkın oldukları için de pek kafalarına takmamışlardı. Jescon 4 isimli römorkör uzun süre dalgalarla boğuştu. En sonunda fırtına gücüyle oluşan en büyük dalgaya yenik düştü. Ve okyanusun 37 kilometre açıklarında suya gömülmüştü. Ve en kötüsü de tekne ters dönmüştü. Şimdi düşünsenize, hem gemi batıyor, gemi battıktan sonra ters dönüyor ve mürettebatın çoğu o süre zarfında uyuyor. Her şey o kadar çabuk oldu ki hiç kimse tekneden dışarı çıkamamıştı. Kapıları tedbir olsun diye kilitlenen odalar çoktan su dolmaya başlamıştı bile. Mucizenin şans tanığı Harrison ise dalga tekneleri vurduğunda lavabodaydı. Darbe yüzünden sarsılan Harrison kısa bir süre sonra küçücük lavabo içine kapının altından sular sızdığını gördü. Tabi hemen panikle kapıyı itmeye çalıştı. Fakat koridora dolan su kendi kuvvetinden daha fazlaydı ve dışarı çıkamadı. İlk müdahalesiyle dışarı çıkamamasının asıl kurtuluşu olacağının farkında bile değildi ve paniklemeye başlamıştı. Uyguladığı kuvvetle hafifçe aralanan kapıdan 3 arkadaşının koridor boyunca canhıraş ilerlediğini gördü. Yardım çığlığı atsa da o kargaşada arkadaşları tabii ki onu duymadı. Ancak onların da kurtuluşa doğru gittiği söylenemezdi. Çünkü okyanusun dev akıntısına karşı koyamayan 3 arkadaşını sular çoktan kapıp götürmüştü. Harrison'ın paniği devam ediyordu ki birden suların kuvvetiyle dışarı doğru açılan tuvalet kapısı açıldı ve daha ne olduğunu anlayamadan Harrison'ı sular sürüklemeye başladı. Artık öleceğini düşünmeye başlayan Harrison için de her şey çok kötü gibi görünüyordu. Ta ki sular onu kaptan kabinlerinden birinin içine sokana kadar. Sular Harrison'a öyle şiddetli çarpmıştı ki her yeri darbe içinde kalmıştı. Ne olduğunu anlayamadan birden kendini 1 metrekarelik bir lavabonun içinde buldu. Nefes almaya çalışırken tekrardan bir darbeyle sarsıldı. Tekne okyanusun dibine oturmuştu. Yaklaşık 32 metre derindeydi. Ve nefes alamadığı için sadece ufak da olsa bir hava cebi vardı. Ancak daha kimse bunu bilmiyordu. Olayı gören diğer gemiler teknenin alabora olduğu yeri bir şamandırayla işaretleyip yardım desteği çağırdılar. Hızla gelen yardım ekibindeki dalgıçlar arama kurtarma çalışmaları için okyanusun 32 metre kadar dibindeki teknenin enkazı etrafında çalışmalara başladılar. Harrison'un anlattığına göre o dalgıçların sesini duymuştu ve kendi sesini duyurmak için duvarları yumruklamıştı. Ancak ne yazık ki 3 gün hayatta kalma savaşı vereceği ilk saatlerine dalgıçların hayat belirtisi görmediği için kurtarma çalışmalarını bitirmeleriyle girmiş oldu. Çünkü gelen dalgıçların da yeterli ekipmanı yoktu. Tabii ki de sonuç olarak sesini de duyuramamıştı. Dalgıçların sesleri de artık gelmiyordu. Ve Harrison her ne kadar artık öleceğini bilse de en insani güdüsü olan yaşama içgüdüsüyle hayatta kalmaya çalıştı. Bulunduğu hava cebinde bir gün kadar kaldı. Ancak cep o kadar küçüktü ki içerisindeki oksijenin azaldığını fark etti. Ve karbondioksitle dolan hava cebini terk etmeye karar verdi. Ve okyanusa daldı. Biraz ilerledikten sonra zifiri karanlık olmasına rağmen tekrar bir hava boşluğuna geldiğini anladı. Ve şansı hala tükenmemişti. Hava cebinde tekrar oksijen bulacak olmasıyla ne kadar umutlansa da şimdi başka bir sorunu vardı. Üşüyordu. Okyanusun dibindeydi ve suyun soğukluğu artık vücudunu kesmeye başlamıştı. Üstelik su darbeleriyle yıpranan bedeni yorgun düşmüştü. Vücut ısısı da gitgide düşüyordu. Bütün bunlara rağmen yaşama içgüdüsüyle oldukça profesyonel işbirliği içinde şansı onu bırakmadı. Bulunduğu kabinin içindeki eşyalarla kendisine soğuğu bir nebze de olsa kesmesine yarayacak bir alan oluşturdu. Oluşturduğu yaşam alanında zifiri karanlıkta başına ne geleceğini bilmeden yaşamaya başladı. Kendisiyle ilgili artık yapacak çok şey kalmayınca etrafında neler olup bittiğini idrak etmeye başladı. Burnuna kötü bir koku geliyordu. Aldığı kokunun arkadaşlarının çürümüş cesedi olduğunu düşündüğü için içine bir ürperti sardı. Ve koskoca okyanusta kendini yapayalnız hissetmişti. Üstelik aç ve susuzdu. Derisi tuzlu suda uzun süre durduğu için soyulmaya başlamıştı.
Ve artık iyiden iyiye de iyice canı yanıyordu. Bütün bu bedensel acıların dışında yine bir korku daha belirdi içinde. Balıklar. Dışarıda sesler duymaya başlamıştı ancak bu seslerin neye ait olduğunu o karanlıkta idrak edemiyordu. Çünkü tamamen bedensel olarak kendini korumaya almakla uğraştığı için etrafında olan biteni anlamaya pek fırsatı olmamıştı. İşte can güvenliğini sadece bununla sağlama almış olmadığını o an anlamıştı. Balıklar arkadaşlarının cansız bedenlerinin kokusunu çoktan almıştı ve karınlarını doyurmak için cesetlere saldırmışlardı. Harrison arkadaşlarının cesetlerini yiyen balıkların çıkardığı sesleri artık çok net duyuyordu. İşte bu her şeyden daha korkunçtu. O ana kadar yaşamak için binbir türlü riski göze alan, çabalayan Harrison artık bir an önce ölmek için dua etmeye başlamıştı. Canlı canlı balıklara yem olmak istemiyordu. Bütün bunların yanında bir insandı ve ailesi vardı. Bir süre sonra onlar için bu korkusunu da cesaretle direnip yaşama tutundu. Çünkü bu tekneye zaten canını dişine takarak, bütün riskleri göze alarak ailesi için binmişti. Harrison bunca korku ve tehlike içindeyken yukarıda yeni bir kurtarma ekibi daha kurulmuştu. Bu defa gönderilen ekip daha kapsamlı bir ekipti ancak bu kez ilk ekibin aksine canlı birini bulma umuduyla değil, en azından çalışanların cansız bedenlerini bulabilmek için gelmişlerdi. Tek yapmaları gereken gördükleri cesedi yukarı çıkarmaktı. Elbette ilerleyen saatlerde amaçlarının çok dışında bir durumla karşılaşacaklardı. Ve Harrison'ın kurtulma öyküsü de böyle başlamıştı. Dalgıç ekibi bu defa diğerinden aksine ellerinde kamera ve mikrofonlarla dalmıştı. Gemiye ulaştılar ancak kapıları kilitliydi. Sonunda kırdılar. İçerisi dehşet vericiydi. Gemi ters döndüğü için bütün eşyalar birbirine karışmıştı. Dalış ekibi bütün titizlikle her eşyanın altına, her yere bakmaya koyuldular. Harrison ise olanlardan habersiz, bulunduğu hava cebinin de oksijen miktarının azaldığı için ölmeyi bekliyordu. Birden dışarıda tekrardan ses duymaya başladı. Bir süre bilincinin yavaş yavaş kapanıyor olması yüzünden sesleri kendisinin uydurduğunu zannetti. Ancak sesler çok gerçekçiydi. Çekiç sesine benziyorlardı ve gittikçe yaklaşıyordu. Günlerdir içinde öylesine tuttuğu umut tekrardan yeşermişti. Olan gücüyle duvarı yumruklamaya başladı. Bir süre sonra ince ince süzülen bir ışık gördü ve o tarafa doğru yöneldi. Ancak dalgıç koridordan çok hızlı geçtiği için ona ulaşamadı ve ikinci kez sesini duyuramamıştı. Bu dalgıçın adı Nico'ydu. Karanlığın ve o karmaşanın içinde ceset bulmak için görevliydi. Geldiği yöne doğru tekrardan bir hamle yapıp etrafı kolaçan etmek üzereyken bulanık suyun içinde bir el gördü. Bir ceset bulduğunu düşünerek kamerasına bağlı olan yukarıdaki teknik ekiple bağlantısını kesmeden ele doğru uzandı. Amacı sadece eli çekip cesedi kendine doğru çekmekti. Ancak hiç beklemediği bir şey oldu ve o el dalgıcın elini sıktı. Kısa bir şok yaşayan dalgıç kamerasına bağlı olan teknik ekibin yaşıyor, yaşıyor Sesleriyle kendine geldi. Evet, ele ait olan beden gerçekten de yaşıyordu. Bu bir mucizeydi. Diğer arkadaşlarını da bulunduğu yere yönlendiren Nico ve arkadaşları Harrison'la ilgilenmeye başladılar. Harrison'ın anlattığına göre dalgıçlar onun hayalet olup olmadığını anlamaları için Harrison'a su içirdiler. Tabi suyu gözlerinin içine baka baka hepsini bitirdi. Ancak susuzluğunu dindiren Harrison'ın kurtulması için çoğu şey hala eksikti. Suyu içerek hayalet olmadığını kanıtlayan Harrison artık ciddi anlamda zor nefes alıyordu. Çünkü bulunduğu hava cebinin içindeki oksijen miktarı yerine karbondioksite bırakmıştı. Ve Harrison yavaş yavaş karbondioksit zehirlenmesi yaşıyordu. Dalgıçlar herhangi bir canlıyla değil, cesetlerle karşılaşacaklarını varsayarak yedek oksijen tüpü getirmemişlerdi. Destek ekibi Harrison'a ulaşıldığı anda oksijen tüpünü enkaza büyük bir hızla yönlendirseler de bu bir saati bulabilirdi. Ve Harrison'ın o kadar dayanıp dayanamayacağı belli değildi. Çünkü artık zor nefes alıyordu. Dalgıçlar bilinci kapanmasın diye onu oyalamaya çalıştılar. Bir süre sonra oksijen tüpü tedarik edildi. Buna rağmen Harrison için her şey daha bitmemişti. Çünkü hiç dalış yapmamış normal bir insan için bile dalış büyük bir risk iken Harrison 3 gündür bedensel olarak da çok yıpranmıştı. Ve vücudu bunu kaldıramazdı. En profesyonel dalgıçlar için bile yüksek risk taşıyan vurgun yeme riski vardı. Üstelik yüksek heyecan ve gerilim kan basıncını arttırabilirdi. Ancak Harrison'ın başka bir şansı yoktu. Ne olursa olsun bunu denemeye kararlıydı. Gemi oldukça büyük bir gemiydi ve ters dönmüştü. Bu yüzden dalgıç ekibi önce Harrison'ı birkaç metreye kadar aşağıya, sonra tekrar suyun yüzüne çıkmak için yukarı doğru yüzmeleri gerekiyordu. Harrison için bir yaşam halatı tedarik edildi. Yol boyunca ipi tutup ilerlemesi gerekiyordu. Her an bilincini kaybedebilirdi. Büyük bir cesaretle ekip ve Harrison suya daldılar. Her şey güzel gidiyordu. Bir süre sonra dalgıçlardan birisi Harrison'ın ipi tutmadığını fark etti. Bilincini kaybetmeye başladığını anladı. Ekip Harrison'ın bilincini yerine getirmek için uğraş verdikten sonra Harrison tekrardan kendine geldi. Ve 32 metre derinlikten sonra suyun yüzeyine ulaşabildiler. Akşam olmuştu. Günler sonra su yüzüne çıkan Harrison sesli olarak "Bütün gün suyun altında durmuşum" diyerek şaşkınlığını gizleyemedi. İlk şoku atlattıktan sonra arkadaşlarını sordu ve hepsinin öldüğünü öğrendikten sonra hıçkıra hıçkıra ağladı. Ancak sandığı gibi gün boyunca değil, 3 gün boyunca suyun altında kalmıştı. Hemen bir sağlık ekibinin çabasıyla özel bir basınç odasına yerleştirildi. Vücut değerleri normal seviyeye gelene kadar orada kaldı. Harrison yaşamak için çok büyük bir çaba sarf etmişti. Üstelik umudunu hep diri tutarak yaşadığı korkunç travmalara karşı kendini korumuştu.
Yaşadığı bu olaydan sonra dalgıç olmaya karar verdi. Bunun altında yatan sebep ise hepimizin tahmin ettiği gibi yaşadığı travmatik olaydı. Tabii şöyle bir düşünün, siz bunu yaşasanız bir daha denize girer miydiniz? Yani ben öyle bir olay yaşasam bir daha denize girmem. Ama Harrison'ın yaptığı gerçekten büyük bir davranış. Dalgıç olup tekrardan insan hayatını kurtarmak istemesi ve profesyonel bir dalgıç olmuştu. Evet arkadaşlar, gerçek yaşanmış olayı size anlattım. Bir hikayenin bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Yan taraftan diğer videolara geçebilir. Şuradan Instagram'ı takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.